Evet, Dünya Şekerleme sahibi Kayhan Özdevecilerle birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Kayhan Bey, gördüğümüz kadarıyla siz de lavanta kolonyasını üretmişsiniz. Bununla ilgili Dünya Şekerleme'de satışa sunuldu. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Necmi Bey, dediğim gibi daha önce sizin dediğiniz gibi aromatik bitkilerde ve Edirne'mizin lavantası ve lavanta kolonyasını ürettik. Edirne'mizin Karaağaç bölgesinde yetişen Karaağaç lavantasını biz bunu sekiz aylık bir Ar-Ge çalışmasından sonra bu yılki lavanta günlerine yetiştirdik.
Evet.
Aromasıyla ve hoş çiçeksi kokusunla Edirne halkımıza sunuyoruz.
Evet, adı da çok güzel. Edirne Karaağaç Lavanta.
Edirne Karaağaç Lavanta Lavanta Kolonyası altmış derece, yani diğer lavantalar gibi ağır kokmaz, hoş ve ferahlatıcı bir kokusu vardır.
Evet. Kalıcı bir koku.
Kalıcı bir kokudur.
Evet.
Ellerinizi yıkadık, yıkadıktan bir saat sonra dahi kokusu elinizde kalır.
Çok güzel. Sizi tebrik ediyorum. Güzel bir ürün geliştirmişsiniz, üretmişsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Edirne'mize ismini patentini aldık. Edirne'mizin, Edirne'mize gelen yerli turistlerimizin aşık olduğu Edirne'mizin Karaağaç bölgesinin ismini verdik. Edirne Karaağaç Lavanta olarak. İnşallah tüm Edirne'leri mağazamıza bekliyoruz.
Evet, çok sağ olun. Şöyle.